Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek. Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. Nitekim mesela buyuruyor ki, ben her çocuk gibi hayatımda iki defa düğüne gitmeye niyet ettim. Fakat bir yerde oturdum kaldım. Gözlerime bir ağırlık bastı. Uyumuşum. Güneşin başımı okşayan şualarıyla uyanmıştım. Allah benim laubaliye, gayri ciddiliğe giden yolları bana kapıyor. Bana mecbur istikamet başka yanları gösteriyor. Cibril onun arkasında bir muhafız gibi ona bekçilik yapıyordu. Ve nitekim zannediyorum yirmi beş yaşlarındaydı. Kabe tamir ediliyordu. O da bu hayırlı işi iştirak buyurmuşlardı. Zira artık Kabe, Abdülmuttalib'in Kabe'si, Ebu Talib'in Kabe'si değil. Onun Kabe'si olma dönemi başlıyordu. Ondan sonra o Kabe artık onun kıblegahı olacaktı. Onun mihrabı olacaktı. Onun için o Kabe'nin inşaatına iştirak buyuruyorlardı. Herkesten daha ciddi çalışıyordu. Alem omuzuna bir taş koyuyordu, iki taş koyuyordu. Bu taşlar omuzunu yaralamış, yara bere içinde bırakmıştı. Kendisini çok seven amcası Hazreti Abbas, etekliğinin peştemalının bir parçasını omuzuna koy demişti. Peştemalının ucunu omuzuna koyunca açılmaması gerekli olan mübarek teninden bir kısım yerler açılmıştı. Ne zaman açılmıştı? La tedri mel kitabu velel iman. Henüz ufkunda peygamberlik adına şimşeğin çakmadı, şafağın atmadı. Haşa onun karanlık dönemi yoktur. O karanlık bana aitti ya Resulallah. Sen hep aydındın. Ama kitap yoktu, melek yoktu. Allah'ı sonradan bildiği ölçüde bilmiyordu. Açılmaması gerekli olan yerlere açılmıştı. Ve hemen anında sırt üstü yere düşmüş ve gözleri yukarıya doğru dikilmişti. Cibril ona görünmüştü. Ah sakın bir daha böyle yapmayasın, bunlar sana yaraşmaz demişti. Arkasındaydı hep. O vücudunu açamazdı. O peygamberdi. Çocukluğundan itibaren hep masumiyet dairesi içinde geziyor. Hep ismeti temsil ediyordu. Zira her meselede o peygamberlerin sultanı olduğu gibi ismette de peygamberlerin sultanıdır. Allah bütün salatı ve selamı ona ve sonra diğer peygamberlere lütfeylesin, tarafımızdan ulaştırsın. Ne kadar salatı selam varsa.
Gâr-ı Hira'da yine o dostunu görmüştü. Evine çıkmış gelirken onu azametine uygun ihtişamıyla, bütün buğutlarıyla semada ser çekmiş olarak yine Hazreti Cibril Emin'i görmüş, ona ya Muhammed diye sesleniyordu. Adeta haşa Cibril onun gölgesi desek o büyük meleğe hakaret olur ama fakat adeta gölgesi olmuştu. Bazı rivayetlere göre gölgesi olmayan Nebi'nin gölgesi adeta Cibril'di. Sayesi düşmez yere böyle bir nahli tursun, mihri alem girsin, baştan ayağa nursun, ruhun şad olsun ıtri. Sayesi düşmez yere bir nahli tursun, mehri alem girsin, baştan ayağa nursun. Tariki gülzar alem, maliki mülkü Adem, münkirlere mahzı matem, müminlere sursun. El benim, damen senin, ey rahmeten lil alemin. El benim, etek de senin, ey rahmeten lil alemin. Şöhretim isyan benim, sen affile meşhursun. Şöhretim isyan benim, sen affile meşhursun. Sayesi düşmez yere. Gölgesi olmayan Nebi'nin gölgesi Cibril. Her an başında tütüyor ve tülleniyor. Ya Muhammed diye sesleniyor. Allah'la ünsiyet ermiş insanın mahlukattan en iyisi ihtiyacı yoktur. Ama Allah'la ünsiyet ermiş bir insana herkes enis olmak için koşuyor ve başta Cibril. Karnı Salip'te bir gölge, gölgenin üzerinde taht kurmuş Cibril. Ya Muhammed kad semi'a kavle kavmike ve ma raddu aleyk diyor. Ve hâzâ melekul cibal. Ya Muhammed, Allah kavminin sana ne dediğini, ne ettiğini duydu ve gördü. İşte benimle beraber dağlara müekkel melek geldi. Melek öyle edepli duruyor ki, Cibril araya girip tavassutta bulunmadan ileriye atılıp ya Muhammed esselamu aleyke demiyor. Zira meleği alada Hazreti Muhammed Mustafa öyle tanınıyordu. Onu yerdeki nadanlar tanımadılar. Körler göremediler, sağırlar işitemediler, kalpsizler duyamadılar. Yeryüzünde ve başka alemlerdeki dağlara müekkel melek, onların nazırı, onların tesbihlerini Allah'a takdim eden melek, tesbihleri alkışlayan melek ve bu mevzuda kendisine düşen vazifeleri Allah'a karşı eda eden melek, Hazreti Muhammed Mustafa'nın kapısını dokunmadan sallallahu aleyhi ve sellem, Onun yanına sokulmuyor. Cibril tavassut ediyor, bu dağlara müekkel melek diyor. Neden sonra melek bir adım daha ileri atıyor. Naam ya Muhammedu, kad semi'allahu kavle kavmike ve ma raddu aleyk ve ana melekul cibal. İn şi't ma şi't ef'al. Ben dağlara müekkel meleğim. Allah'ın selamı var. Kavminin dediğini işitti. İnnehu semi'un garib. Sana herkesten yakın ve her şeyi işiten Allah, sana denen şeyleri işittim. O ona denen şeyleri işitiyor. Kıyamete kadar işitecektir. Allah imhal eder, ihmal etmez. وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ اِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. Bir kere de yakaladı mı iflah etmez, soluklarını keser Allah Celle Celaluhu.